Siz birlikte saklanmadınız mı?
Nasıl ya Karan?
Karan anneciğim neredesin? Hadi çık artık.
Anne.
Efendim Karan?
Saklambaç oynayın.
Niye anneciğim, sıkıldın mı parkta oynamaktan? Of, ne yapsak ki? Mıstık ne diyorsun? Saklambaç oynayalım diyor.
Olur, oynayalım hadi.
Ben saklambaç çok severim.
Tamam, anne ebe olsun mu?
Ya niye ben ebe oluyorum?
Anne olsun.
Ben ebeyim.
Hayır, anne olsun.
Ay, ben ebeyim.
Anne olsun. O zaman o piti piti yapalım. Tamam mı? O piti piti, karamele sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik, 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 dik. Anne be.
Ya yine mi ben çıktım ya? Of.
<laughs> Hadi say.
Tamam hadi sayıyorum ben, tamam mı? Siz de saklanın. Hadi bakalım. Nerede sayayım? Şu ağaçta sayayım, tamam mı? Ya da şu ağaçta sayacağım.
Tamam.
Tamam, bu ağaçta sayacağım. Ya da parkta mı sayayım? Parkta sayayım.
Aa, karar ver.
Tamam burada sayacağım. Burada sayacağım. Anneciğim kıyamam sana ya. Karan düştü biraz önce parkta oyun oynarken arkadaşlar. Eli böyle yaralandı. Eve gidelim dedim ama sıkıldım.
Uh-oh.
Saklambaç oynayalım dedi. Neyse saklambacımızı oynayalım. Eve gidip pansuman yapalım. Tamam mı anneciğim?
Yara bere içinde. Şuna bak, her yerin yara senin.
Evet, her tarafı yara oldu, düştü.
Hadi.
Başlıyorum ben saymaya, tamam mı? Bakın burada sayacağım. Burayı belirleyeceksiniz, anlaştık mı?
Nereye?
Tamam, buraya. Evet, burada sayacağım, tamam mı?
Hadi.
Hazır mısınız?
Say.
Başlıyorum.
Kadar say.
100'e kadar sayacağım.
100 çok ya, 20 yeter.
Tamam, 20'ye kadar sayıyorum.
Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam saklanmayan ebe sobe. Bakalım neredeler, neredeler? Neredesiniz? Sizi bulacağım. Kesin şu ağacın arkasına saklan. Dur ya, kaydırakta olabilir, bir kaydırağa bakayım. Buralarda yok. Burada da yok. Bakalım neredesiniz? Bu tıkırtılar sizden mi geliyor yoksa yaramaz ikili? Şimdi sizi bulacağım. Bakalım neredesiniz? Kimi bulacağız bakalım önce. Karan'ı mı bulacağız, Mustafa'yı mı bulacağız? Burada mısın sen? Aa, burada yok. Bakayım nerede? Neredesin? Aha, birisi bir şey attı.
Uh-oh.
Şu taraftan atıldı. Dur o tarafa doğru gidelim o zaman. Ay buldum. Ben yakalayacağım seni. Ya yakalayacağım seni.
Ebe, ebe, ebe.
Of ya, Mustafa ebeledi. O zaman Karan'ı bulayım ben de. Karan nerede?
Bu ağacın mı? Hayır yok. Karan nerede? Siz birlikte saklanmadınız mı?
Karan burada saklandı, ben orada saklandım.
Ama burada Karan falan yok. Ben bunun önünden geçtim şimdi.
Karan.
Karan. Şaka mı yapıyorsun anneciğim bize?
Karan.
Nerede bu ya? Siz birlikte saklanmadınız mı?
Nasıl ya? Karan.
Karan anneciğim neredesin?
Karan.
Hadi çık artık. Nereye saklandın ya? Başka bir yere saklanmış olabilir mi Mustafa? Sen görmemiş olabilir misin?
Abicim oradan nereye? Oradan buraya gidebilir.
Buralara mı saklandı acaba?
Duvarın arkasında mı?
Karan anneciğim neredesin? Allah Allah. Şaka mı yapıyorsun anneciğim bize yoksa?
Bakkala mı gitti acaba?
Ya buralarda yok ya, sesler buradan geliyormuş.
Bir dakika bakıyorum.
Sen bir bakkala bak, ben de şuralara bakayım, tamam mı? Karan anneciğim hadi çık artık, bak korkmaya başladık. Neredesin anneciğim? Karan ya nereye saklandın yaramaz Karan ya, bulacağım şimdi seni. Acaba bu kocaman ağacın arkasına mı saklandı arkadaşlar?
Damla bakkalda diyor, kimse görmemiş orada.
Uh-oh.
Heh. Nerede bu?
Bilmiyorum ki ya, gerçekten mi kayboldu yoksa?
Karan!
Ay nerede ya? Karan yok arkadaşlar. Saklambaç oynuyorduk, saklandı dedik ama şaka mı yapıyor bizi anlamadık ya.
Ben onu ses çıkartma diye tembihledim. Acaba bir yere saklandı, ses mi çıkarttı?
Olabilir Mustafa, gel bir bakalım bakalım şuralara. Şunun arkasına falan mı saklandı? Ama gözükmüyor buralarda çocuklar. Bu tarafta da yok. Neredesin anneciğim ya? Mustafa yola falan mı çıktı acaba? Gel bir şu tarafa doğru gidelim. Nereye saklandı ya Karan? Hiçbir yerde yok ya. Nerede? Parkta yok. Parkta olmadığına eminim. Her yere baktım çünkü. Şu bahçeye falan mı saklandı dersin? Gel bir şu bahçeye bakalım. Arkadaşlar Karan'ı kaybettik ya. Saklambaç oynarken kayıp oldu galiba. Anneciğim nereye gittin ya? Bak korkmaya başlıyorum artık. Burada da yok ya. Baksanıza buralarda da gözükmüyor. Orada var mı Mustafa? Yok mu? E nerede bu çocuk ya? Bir de şu tarafa doğru bak bakalım. Gel bakalım neredesin? Karan anneciğim. Karan anneciğim neredesin? Ay gerçekten korkmaya başladım Mustafa ya. Şaka yapmıyorsunuz bana değil mi?
Şaka yapar gibi anne nefes nefese kaldım ya.
Kandırıyor musunuz beni? Ne yapıyorsunuz? Şu ağaçların arkasına saklanmışlar.
Buraya kadar gelmiş olamaz. O tarafa gidelim bakalım.
Ama yok işte o tarafta, parkın içinde yok.
Buraya gelemez.
Bak burada ağaçlar var. Belki bunların arkasına falan saklanmıştır.
Ama onun navigasyon bilgisi buraya kadar değil. Polisi arayalım.
Gerçekten kayboldu ya. Polisi mi arasak, ne yapsak ya?
Hemen polisi arayalım.
Bir de şu ağacın arkasına bakalım. Belki şu ağacın arkasına saklanmıştır ya. Nereye gitti bu çocuk ya? Of neredesin Karancım ya?
Çöpe girebilir.
Sakanınkan kayboldu. Uh-oh. Annem nerede? Anne! Baba!
Neredesiniz ya? Anne! Anne! Mustafa anne!
Nerede bu çocuk ya Mustafa? Hiçbir yerde yok, delireceğim ya. Polisi arayalım.
Ben polisi arayacağım. Bir dakika, kulübeye girmiş olabilir mi?
Bir bak, bir bak. Vallahi deli olacağım şimdi. Anneciğim neredesin ya? Kandırıyor musun beni? Şaka mı yapıyorsun?
Camı açık.
Neredesin ya?
Karan. Karan.
Nerede bu çocuk ya Mustafa?
Burada da yok.
Hiçbir yerde yok.
Çöpe bakacağım ya.
Çöpte ne arası Mustafa çocuk ya?
Ya biri kaldırıp çöpe mi attı? Ne yaptı?
Daha neler ya? Bağırırdı öyle bir şey olsa.
Karan. Bir dakika dur. Ses geliyor.
Ne sesi? Ben duymuyorum ses falan.
Anne diye ses geliyor.
Nereden geliyor ya? Ah, biri bağırıyor.
Bak.
Orada.
Gel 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 gel. Ne yapıyorsun sen burada?
Anneciğim.
Gel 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 gel.
Ne yapıyorsun sen burada anneciğim ya?
Oy.
Anneciğim ne yapıyorsun sen burada?
Aklım gitti aklım.
Karancığım.
Niye bırak beni? Nereye gittin sen?
Çok korktuk anneciğim ya.
Nereye gittin sen?
Sen buraya kadar nasıl geldin Karan? Kayıp mı oldun sen?
Nasıl geldin sen buraya?
Bak ben kayboldum.
Karan sen buraya nasıl geldin? Kayıp mı oldun? Kıyamam sana anneciğim ya.
Seni biri mi getirdi buraya Karan?
<gasps> Dur dur koşma anneciğim koşma. Şuna bakın böyle koşarak kaçtı demek ki yaramaz Karan. Gel buraya bak, yine kaybolacaksın yoksa. Şuna bak şuna, yolu da biliyor. Koşma diyorum sana. Ya oyun mu kaldı ya? Şuna bakın hala oyun diyorlar ya. Biz ne kadar korktuk arkadaşlar ya. Kayboldu zannettik, polisi arayacaktık az daha, biliyor musunuz arkadaşlar?
Bulduğumuza göre oyun tekrar başlar. Biz seni...
Hayır öyle bir şey yok. Oyun bitti. Hiç boşuna ebelemeye çalışmayın. Hayır Mustafa buraya gel. Aklım çıktı zaten. Bir daha saklambaç oynamayacağız dışarıda. Duyuyor musunuz beni? Sokakta bir daha saklambaç oynamak yok. Bak hiç duymuyorlar beni ya. Anneciğim ya parkın dışına niye çıktın sen ya? Parkın dışında saklambaç oynanır mı? Buraya gel diyorum sana. Bak hala oynuyor. Mustafa sen de biraz önce aklın çıkıyordu. Şimdi gülüyorsun bakıyorum da.
Buldum bitti. Ben erkeğim arkadaş.
Olabilir, bulamaya da bilirdik ya. Anneciğim ya ne ebesi ya, hala ebe yapıyor. Yok canım bir daha oynamayacağım seninle. Nerelere kaybolmuşsun? Parkın içinde saklambaç oynayacaktık. Dışarıda işin ne? Şapşal. Şuna bak şuna.
Bir şey diyeceğim, gel buraya.
Benim sana kızmam gerekiyordu.
Gel buraya. Gel buraya.
Asıl benim sana kızmam gerekiyordu.
Sen neden dışarı çıktın parktan?
Neden çıktın cevap ver.
Uh-oh.
Ey Adem bana bak.
Şuna bak şuna şuna. Şımarık.
Yüzüme bak. Çok kızarım ha.
Bak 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 bak. Anneciğim bizden habersiz neden parkın dışına çıkıyorsun? Saklambaç bu parkın içinde oynar. Bir daha yasak Mustafa. Dışarıda saklambaç oynamak yasak. Sadece evde oynayabiliriz. Şuna bak şuna nasıl koşuyor. Kesin böyle koşarak kaçtı. 20 saniyede sen o kadar uzağa nasıl kaçabilirsin? 20'ye kadar saymıştım. Şuna bak nerede bulduk arkadaşlar Karan'ı ya.
Niye cevap vermiyorsun sana Karan diye bağırıyor?
Hala ebe ebe yapıyor ya. Yürüyün çabuk eve gidiyoruz. Çabuk, cevap da vermiyor bir de, evet. Çabuk gel buraya. Bak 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 hala kaçıyor. Parkın dışına sakın çıkma bak çok kızarım sana artık. Parkın dışına çıkmak yok. Parkın içinde duracaksın. Hatta durmayacaksın. Eve gideceğiz. Mustafa yakala şunu, götürüyoruz eve.
Yakala. Hiç söz de dinlemiyor. Görüyor musun yaramazı? Gel buraya çabuk. Çabuk buraya gel. Bir de yeşil yeşil giyindi. Hiçbir şey de belli olmuyor. Buraya gel diyorum sana. <laughs> Ya, yakala. Yakala götüreceğiz eve. <laughs> Yakala götüreceğiz eve. Bulduk arkadaşlar kaçağı. Kaçağı da nerelerde bulduk ya. Bir de bırak beni diyor. Yürü çabuk gidiyoruz evimize. Arkadaşlar saklambaçımız böyle.
Çocuklar siz parkta annenizin babanızın gözü hizasından kaybolmayın sakın.
Evet. Evet, saklambaç bile oynasanız belirli sınırlar içerisinde oynayacaksınız. Asla uzaklaşmayacaksınız. Seni bulamasaydık polisi aramak zorunda kalacaktık Kara. Çabuk buraya gel anneciğim, gidiyoruz artık. Hemen gel buraya. Şuna bak ya, nasıl koşuyor Mustafa. 20 saniyede böyle kaçtı demek ki bu. Yaramaz. Biz gidiyoruz arkadaşlar. Karan'ı yakalayıp eve götüreceğim şimdi. Sonra ona ceza vereceğim bizden uzaklaştığı için. Çok da korktum ama olsun, cezayı hak etti o, yoksa tekrar yapar. Siz bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.